Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam Konu Anlatımı Soru Bankamızdaki çalışmalarımıza öğreten test otuz üç ile devam ediyoruz. Konumuz doğrusal denklem grafikleri. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıda koordinatları verilen noktalardan hangisi denklemi y eşittir iki x eksi üç olan doğrunun üzerindedir demiş. Evet, burada A seçeneğinde A noktasının x iki, y'de sıfır olarak verilmiş. Eğer bu nokta bu denklemin üzerindeyse x'e sıfır, pardon, x'e iki değeri verdiğimizde, bakın x yerine iki yazdığımızda y'nin ne çıkması gerekir? sıfır çıkması gerekir. Bakalım çıkacak mı? Y eşittir iki kere iki dört. dörtten üç çıktı. Y eşittir bir oldu. Bakın burada sıfır demişti. Dolayısıyla bu nokta bu doğrunun üzerinde değildir. B'ye bakalım. B'de de x'e eksi bir verdiğimizde y'nin eksi dört çıkması gerekir. Y eşittir diyelim. X yerine eksi bir yazalım. iki çarpı eksi bir eksi iki. Eksi iki eksi üç de y'yi ne olarak bulmamızı sağlar? Eksi beş olarak bulmamızı sağlar. Burada eksi dört demiş. Dolayısıyla bu noktada bu doğrunun üzerinde değildir. Şimdi de C seçeneğine bakalım. C seçeneğinde x'e sıfır verdiğimizde y'nin eksi üç çıkması gerekir. Y eşittir. X yerine sıfır yazalım. iki çarpı sıfır eksi üç. Y eşittir. iki çarpı sıfır sıfır. sıfır eksi üç eksi üçtür. Gördüğümüz gibi x sıfır değeri aldığında y eksi üç çıktı. İşte bu nokta bu doğrunun üzerindedir. Cevabımız C seçeneği olur. İkinci sorumuzda koordinat sisteminde A eksi üç virgül eksi iki noktasının y eşittir üç doğrusuna uzaklığı kaç birimdir demiş. Bunu öncelikle şöyle küçük bir koordinat sistemi çizerek gösterelim. Çocuklar, A noktası eksi üçe eksi iki, yani x eksi üç olacak. Y de eksi iki olacak. Bunların kesiştikleri nokta A noktasıdır. Burası x ekseni, burası y ekseni. Y eşittir üç doğrusu da y'nin artı üç olduğu noktadan geçen x'e paralel olan doğrudur. Budur yani. Şimdi bu doğruya bu noktanın uzaklığı bulunurken neyine bakacağız? Bakın burada iki birim var. Burada da üç birim var. Toplamda beş birim uzaklıktadır. Cevabımız A seçeneği olur. Peki bu noktalardan ve bu doğrudan yola çıkarsak ne olacaktır? Y eşittir üç demek, bakın y'nin üç noktası artı üç noktası demektir. Tabi bu A noktasının da y'si eksi iki olduğu için y değeri buradaki eksi ikiden artı üçe kadar olan uzaklık bu noktayla bu doğrunun arasındaki uzaklıktır. Dolayısıyla beştir. Üçüncü sorumuz yukarıda verilen koordinat sistemindeki doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi biz bu doğru eksenleri nerede kesmiş, hangi noktalarda kesmiş önce ona bakalım. Bakın burada kesmiş y eksenini. Y eksenini kestiği nokta x'in sıfır, y'nin üç olduğu nokta. X eksenini kestiği nokta ise x'in dört olduğu, y'nin sıfır olduğu nokta. İşte bu noktaları x ve y'lerini e, bu denklemlerde yerine koyduğumuzda eşitlik doğru çıkıyorsa bu doğrunun denklemidir. Çıkmıyorsa değildir. Örneğin A seçeneğinde x yerine sıfır yazalım. dört çarpı sıfır. Bakın bu noktayı alıyorum. Y yerine de üç yazalım. üç çarpı üç eşit midir? Eksi on ikiye. dört çarpı sıfır sıfırdır. üç çarpı üç dokuzdur. dokuz eşit değildir eksi on ikiye. O zaman A, A seçeneğindeki denklem bu doğrunun denklemi değildir. B seçeneğine bakalım. Yine x yerine sıfır yazalım. Y yerine de üç yazalım. sıfır artı bakın üç kere üç dokuz. dokuz eksi on iki eksi üçtür. Eşit değildir sıfıra. Dolayısıyla B seçeneğindeki denklem de bu doğrunun denklemi değildir. Şimdi biz bu y eksenini kestiği noktanın koordinatlarını bu denklemlerde yazdık. X yerine sıfır, y yerine üç yazdık. Diğer noktayı da alabiliriz. Yani C seçeneğinde de diğer noktayı alalım. Yani x yerine dört yazalım. Y yerine sıfır yazalım. Y'ye sıfır yazdık. X'e dört yazdık. üç çarpı dört artı on iki. üç çarpı dört on ikidir. on iki artı on iki yirmi dörttür. sıfıra eşit değildir. Dolayısıyla C seçeneğindeki denklem de bu doğrunun denklemi değildir. D seçeneğinde yine herhangi bir noktayı alabiliriz. Eksenleri kestiği noktalardan birini. X yerine dört yazalım. üç çarpı dört. Y yerine sıfır yazalım. dört çarpı sıfır eşittir on iki midir? dört çarpı sıfır sıfır. üç kere dört on iki eşittir on ikidir. Evet. Gördüğünüz gibi eşit çıktı. D seçeneğindeki denklem bu doğrunun denklemidir diyoruz. Dördüncü sorumuzda koordinat sisteminde R noktası denklemi y eşittir ax artı bir olan doğrunun üzerindedir. Buna göre a kaçtır demiş. Evet, y eşittir ax artı bir doğrusunun üzerindeyse bu nokta x yerine eksi iki, y yerine beş yazabiliriz. Y'ye beş yazdık. X'e de eksi iki yazacağız. A çarpı eksi iki artı bir. Buradan a'yı bulacağız. Düzenleyelim. Burası beş. A ile eksi ikinin çarpımı eksi iki a artı bir. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Artı biri beşin yanına alalım. Eksi bir olarak.
Eşittir eksi iki a'ya. Buradan şöyle devam edelim. beşten bir çıktı dört. dört eşittir eksi iki a'ya. Her iki tarafı da eksi ikiye bölersek eksi ikiler sadeleşir. A eşittir dördün eksi ikiye bölümü eksi ikidir. Cevabımız da C seçeneği olur. Beşinci sorumuzda de doğrusal denklemi y eşittir iki x artı altı olan doğrunun grafiği ile eksenler arasında kalan bölgenin alanı kaç birim karedir demiş. Burada bir koordinat sistemi çizelim. Ve bu doğruyu bu koordinat sisteminde gösterelim. Çocuklar, bu denklemin doğrusu çizilirken x'e sıfır değeri veririz. Y değerini buluruz. Y eşittir iki çarpı sıfır artı altıdan y eşittir ne çıkacaktır? iki kere sıfır sıfır, altı çıkacaktır. Yani birinci noktamız A noktası, x'e sıfır verdiğimizde y altı çıktı. Bu noktadan geçecek bu doğru. İkinci noktamızı belirlerken de y eşittir sıfır için diyelim. Yani y'ye sıfır verelim bu denklemde. sıfır eşittir iki x artı altı olur. X'i bulmak için artı altıyı sıfırın yanına eksi altı olarak alalım. Eksi altı sıfırın yanına geçerse sol taraf eksi altı olur. iki x'e eşittir. Her iki tarafı da ikiye bölüp x'i bulalım. X eşittir. Eksi altının ikiye bölümü eksi üçtür. Yani ikinci noktamız da B noktası. Y'nin sıfır olduğu durumda x eksi üç olur. Eksi üçe sıfır noktasıdır. Şimdi bu doğruyu çizelim. sıfır altı noktası y'nin altı olduğu noktadır. Eksi üçe sıfır noktası da x'in eksi üç olduğu noktadır. Bu iki noktadan geçen, eksenleri kesen bir doğru çizeceğiz. Şu şekilde. Çizdiğimizde bir dik üçgen oluşacak. Bu dik üçgenin alanı bulunurken de taban çarpı yükseklik bölü iki işlemini yapacağız. Tabanımız burada üç birim, yüksekliğimiz altı birim, alanımız ise üç çarpı altı bölü iki. Taban çarpı yükseklik bölü ikidir. üç kere altı on sekiz, ikiye böldüğümüzde de dokuz birim kare olur. Cevabımız B seçeneğidir. Altıncı sorumuzda aşağıdaki koordinat sisteminde üç x eksi y eşittir eksi dokuz ve üç x artı y eşittir dokuz doğrusal denklemine ait grafikler verilmiştir. Grafiklerin eksenleri kestiği noktalar kullanılarak A B C üçgeni oluşturulmuştur. Buna göre A B C üçgeninin alanı kaç birim karedir demiş. Şimdi biz burada eksenleri kestiği noktalara bakacağız. Bakın burada bu doğru, yani bu denklemin doğrusu B noktasında kesmiş x eksenini. X eksenini kestiği için y sıfır olacak.
üç x eksi sıfır eşittir eksi dokuz ise üç x eşittir eksi dokuz. Her iki tarafı da üçe bölersek x buradan ne bulunacak? Eksi dokuzun üçe bölümü eksi üç bulunacak. Demek ki bu B noktası eksi üç. Tamam mı? Şimdi C noktasını bulalım. C noktası da bakın bu üç x artı y eşittir dokuz doğrusunun x eksenini kestiği nokta. X eksenini kestiği noktada y sıfır olacak. üç x artı sıfır eşittir dokuz olacak. üç x eşittir dokuz ise her iki tarafı üçe böldüğümüzde x eşittir üç olarak bulunacak. Yani bu C noktası da artı üçtür. Şimdi gelelim A noktasına. A noktası yani y ekseninin neresinden geçer? Çocuklar burada y eksenini kestiği için bu doğrular tam da y eksenini kestikleri noktada kesişmişler. X'leri sıfırdır. Yani bu denklemlerden birini alıp x'e sıfır verdiğimizde buradaki y değerini buluruz. üç x artı dokuz eşittir, pardon üç x artı y eşittir dokuz denklemini alalım. Y eksenini kestiği yerde x sıfır olacak. üç çarpı sıfır artı y eşittir dokuz ise buradan y eşittir dokuz çıkacak. Dolayısıyla bu A noktası da dokuzdur. Artı dokuz noktasıdır. Şimdi üçgenimizin alanını bulalım. Taban çarpı yükseklik. Tabanımız eksi üçten artı üçe kadar üç birim buradan, üç birim buradan altı birim. Yüksekliğimiz de dokuzdan orijine kadar dokuz birim. Alanını bulalım. Tabanımız altı, yüksekliğimiz dokuz, taban çarpı yükseklik bölü iki. altı ile ikiyi sadeleştirelim. üç bölü bir, üç kere dokuz da yirmi yedi olur. yirmi yedi birim karedir. Cevabımız C seçeneği olur. Yedinci sorumuzda yukarıda koordinat sisteminde grafiği verilen doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada bir nokta belirleyelim. Bu doğrunun geçtiği bir nokta belirleyelim. Bunlar fark etmez. Bakın bu noktayı da belirleyebilirsiniz. Bu noktayı da, bu noktayı da, bu noktayı da. Dört tane nokta vermiş bize. Biz şu noktayı belirleyelim. Yani x'in iki olduğu, y'nin de dört olduğu noktayı belirledik. Denklemlerde x yerine iki, y yerine de dört yazalım. A seçeneğinde y yerine dört yazdığımızda, x yerine de iki yazdığımızda dört eşit değildir eksi ikiye. Dolayısıyla bu doğrunun denklemi A seçeneği olamaz. B seçeneğinde y yerine dört yazdık, x yerine de iki yazdık. iki kere iki dörttür. dört dörde eşittir. İşte bu denklem verilen doğrunun denklemidir. Cevabımız B seçeneği olur.
sekizinci sorumuzda koordinat sisteminde y eşittir eksi altı ve y eksi iki x artı dört doğruları ile y ekseni arasında kalan bölgenin alanı kaç birim karedir demiş. Yine bu doğruları koordinat sisteminde çizelim. Evet, y eksenimiz, x eksenimiz. Çocuklar öncelikle y eşittir eksi altının doğrusunu çizelim. Yani y ekseninde eksi altıdan geçen bir doğrudur bu. X eksenine de paraleldir. Çünkü denklemde x yok. Bu doğru y eşittir eksi altı doğrusudur. Şimdi de y eksi iki x artı dört doğrusunu çizelim. Tabi burada sabit terim olduğu için ne yapacağız? X'e sıfır vereceğiz. Y değerini bulacağız. Y'ye sıfır vereceğiz. X değerini bulacağız. O zaman öncelikle x eşittir sıfır için diyelim. Y eksi iki çarpı sıfır eşittir dört olur. Burada x yerine sıfır yazdık. iki çarpı sıfır sıfırdır. Y eşittir dört çıkar. Evet, ilk noktamız A noktası. X'e sıfır verdiğimizde Y dört çıktı bu denklemde. Şimdi de Y'ye sıfır verelim. Y eşittir sıfır için sıfır eksi iki x eşittir dört oldu. Her iki tarafı da eksi ikiye bölersek bu sıfır gitti tabi. Eksi ikiye böldüğümüzde x eşittir dördün eksi ikiye bölümü eksi iki çıkar. O zaman B noktası da y'nin sıfır olduğu durumda x eksi ikidir. Şimdi bu noktaları belirleyelim. sıfıra dört noktası y'nin dört olduğu bu noktadır. Eksi ikiye sıfır noktası da x'in eksi iki olduğu bu noktadır. Dolayısıyla bizim doğrumuz, bunu da farklı bir renkle çizelim. Bu noktalardan eksenleri keserek geçen bir doğrudur. Şimdi çizdik bunu. Çizdik ve bir üçgen çıktı yine ortaya. Y ekseni ile arasında kalan bölge bu bölge. Tabii bu üçgende bizim ne yapmamız gerekir? Burada tabanımızı bulmamız gerekir. Tabanı bulmamız için de kesiştikleri noktanın şu x eksenindeki değerini bilmemiz gerekir. Bunu bilmek için de, bulmak için de daha doğrusu, çocuklar bakın, bu doğru x, y eşittir eksi altı doğrusuyla burada kesişmiş. Yani bizim denklemimizde y eksi iki x eşittir dört denkleminde kesiştikleri noktada y değeri eksi altı olacak. Y'ye eksi altı verdiğimizde x değeri ne çıkar? Ona bakalım. Şimdi burada eksi altıyı karşıya atıyoruz.
Şurada yapalım da daha iyi anlaşırsın. Eksi iki x eşittir dört artı altı olur. Eksi iki x eşittir dört artı altı ondur. Her iki tarafı da eksi ikiye bölersek buradan eksi ikiler sadeleşir. X onun eksi ikiye bölümü eksi beştir. X eksi beş çıkar. Şimdi şurası eksi beş olacak. Şimdi üçgenimizin alanını bulalım. Bakın eksi beşten sıfıra kadar tabanımız beş birim. Yüksekliğimiz ise artı dörtten eksi altıya kadar. altı birim buradan, dört birim buradan, toplamda on birim. Alanını bulalım. Alan eşittir. Tabanımız beş birim. Taban çarpı yüksekliğimiz on birim. Yükseklik bölü iki. on ile iki sadeleşir. beş bölü bir olur. beş kere beşten yirmi beş birim kare çıkar. Cevabımız da D seçeneği olur. Dokuzuncu sorumuz aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? beş x eşittir dokuz doğrusunun grafiği y eksenine paraleldir. Bakın bir denklemde y yoksa x varsa bu doğru, bu denklemin doğrusu x eksenini keser, y eksenine paraleldir. Bu ifade doğrudur. B seçeneğinde y dört y eşittir üç bölü beş x doğrusunun grafiği orijinden geçer demiş. Şimdi biz x'e sıfır verdiğimizde burası sıfır olur. dört y sıfıra eşitse y de sıfırdır. sıfıra sıfır noktası orijindir. Dolayısıyla bu doğrunun grafiği orijinden geçer. Bu da doğrudur. C seçeneğinde yedi y eksi üç x eksi yirmi bir eşittir sıfır doğrusu A noktasından geçmez demiş. Şimdi A noktasında y sıfır, x eksi yedi. Peki bu denklemde biz y yerine sıfır verdiğimizde x eksi yedi çıkıyor mu? Çıkıyorsa bu noktadan geçer. Çıkmıyorsa geçmez. O zaman biz yedi çarpı sıfır diyelim. Yani y'ye sıfır verelim. Eksi üç x eksi yirmi bir eşittir sıfır. yedi kere sıfır sıfır. Eksi üç x eksi yirmi bir eşittir sıfır. Eksi yirmi biri karşıya atalım. Artı yirmi bir olarak geçer. Eksi üç x eşittir yirmi bir ise her iki tarafı eksi üçe böldüğümüzde x eşittir eksi yedi çıkar. Bakın x eksi yedi. Y sıfır olduğunda x eksi yedi çıktı. Dolayısıyla bu doğru A noktasından geçer. Burada geçmez demiş. İşte bu ifade yanlıştır. Cevabımız C seçeneği olur.
onuncu sorumuzda aşağıda verilen noktalardan hangisi yukarıda grafiği verilen doğrunun üzerinde değildir? Bakalım. Çocuklar bakın burada şöyle bir durum var. Şurası sıfıra iki noktası, A seçeneği gitti. X'i sıfır, Y'si eksi, Y'si iki. E şurası bakın burada geçtiği, ekseni kestiği nokta x eksi üç, y sıfır. Eksi üçe sıfır noktasından da geçti. Peki başka hangi noktalardan geçti? C mi D mi? Şimdi biz denklemde C'yi deneyelim. X'e sıfır verdiğimizde y eksi çıkıyor mu? X'e sıfır verdik. üç y eksi iki çarpı sıfır eşittir altı. iki çarpı sıfır sıfır. üç y eşittir altı oldu. Her iki tarafı da üçe böldük. Y eşittir iki çıktı. Bakın x'e sıfır verdik. Y eksi iki çıksaydı bu noktadan da geçerdi. Ama artı iki çıktı. Dolayısıyla C noktasından geçmez. Bu doğrunun üzerinde değildir C noktası. on birinci sorumuz sekiz x eksi üç y eksi yirmi dört eşittir sıfır doğrusunun eksenleri kestiği noktalar aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir demiş. Evet, burada x eşittir sıfır diyeceğiz. Bu denklemde sekiz çarpı sıfır eksi üç y eksi yirmi dört eşittir sıfır. sekiz çarpı sıfır sıfır. Eksi yirmi dört de karşıya atalım yirmi dört olarak. Eksi üç y eşittir yirmi dört. Her iki tarafı da eksi üçe bölelim. Y eşittir yirmi dördün eksi üçe bölümü eksi sekizdir. Yani bu doğrunun geçtiği noktalardan, eksenleri keserek geçtiği noktalardan biri x sıfır olduğunda y eksi sekiz, sıfıra eksi sekiz noktasıdır. Tamam, bunu belirledik. Şimdi de y'ye sıfır diyelim. Y eşittir sıfır için x eksenini nerede keser? sekiz x eksi üç çarpı sıfır eksi yirmi dört eşittir sıfır. sekiz x üç kere sıfır sıfır eksi yirmi dördü de karşıya atalım. Artı yirmi dört olarak geçer. Her iki tarafı da sekize bölelim. X eşittir yirmi dördü sekize böldüğümüzde üç çıkar. Yani B noktası da y sıfır olduğunda x üç oldu. üçe sıfır noktasıdır. üçe sıfır noktasıyla sıfıra eksi sekiz noktalarından keser. Cevabımız D seçeneği olur.
on ikinci sorumuz aşağıda denklemleri verilen doğrulardan hangisi eksenleri sıfıra sekiz, eksi on ikiye sıfır noktalarında keser demiş. Şimdi bakalım x'e sıfır verdiğimizde y hangisinde sekiz çıkıyor? Çocuklar A seçeneğinde x'e sıfır verdim. dört çarpı sıfır eksi altı y artı kırk sekiz eşittir sıfır. dört çarpı sıfır sıfır. Eksi altı y'yi karşıya atalım. altı artı altı y olarak eşittir kırk sekize. Her iki tarafı da altıya bölelim. Bunlar y eşittir kırk sekizin altıya bölümü sekiz çıkar. Yani sıfıra sekiz noktası A noktasının A seçeneğindeki denklemin doğrusunun üzerindedir. Tamam. Yani A noktasındaki denklem sıfıra sekiz noktasında e, y eksenini keser. Peki eksi on ikiye sıfır noktasında keser mi? Yani y'ye sıfır verelim. Bu denklemde y'ye sıfır verirsek dört x eksi altı çarpı sıfır artı kırk sekiz eşittir sıfır. altı çarpı sıfır sıfırdır. dört x kırk sekizi de karşıya atalım. Eksi kırk sekiz olarak. Her iki tarafı da dörde bölelim. X eşittir eksi on iki çıkar. Evet. Y'ye sıfır verdiğimizde x ne çıktı? Eksi on iki çıktı. Dolayısıyla bu noktadan da e, x eksenini keser. Cevabımız A seçeneğidir. Bu doğrunun grafiği çizildiğinde, bu denklemin doğrusu çizildiğinde bu noktalarda eksenleri keser. Evet, bu sorularımızı burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde diğer sorularımızın çözümlerinde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.